Gençler merhabalar. Orijinal yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nda köklü sayıların 9. ve son testiyle devam ediyoruz. Şimdi size 4 tane canavar gibi soru çözeceğim, tamam mı? Evet, hemen birinci sorumuzla başlayalım. Yukarıda başlangıç noktaları sıfır noktası olan eşit uzunluklu cetveller verilmiştir. Bu cetvellerden birincisi üzerinde başlangıç noktasına 1, 2, 3 n birim uzaklıktaki noktalar işaretleniyor. İkinci cetvel üzerinde ise başlangıç noktasına kök 1, kök 2, kök 3, kök n birim uzaklıktaki noktalar işaretleniyor. Başlangıç noktaları da dahil olmak üzere bu iki cetvel üzerinde toplam 1642 nokta işaretlendiğine göre n değeri kaça eşittir? Bakın burada cetveller eşit uzunlukta arkadaşlar. Bizden bak birim olarak ne? Nokta değil mi? O zaman ben ne yapacağım arkadaşlar? Noktalar üzerinden gideceğim. Başlangıç noktalarını da dahil et diyor. Yani başlangıç noktaları 0 olduğu için bak burada birden n'e kadar kaç nokta var arkadaşlar? N tane nokta. Başlangıç noktasına dahil ettiğim zaman burada n artı 1 nokta gelmiş olacak arkadaşlar. Evet. Şimdi buradan arkadaşlar dikkat ederseniz bu cetveller eşit uzunlukta olduğuna göre kök m ifadesiyle n ifadesi birbirine eşit olacak. Hatta burada m dediğimiz her tarafın karesini aldığım zaman m eşittir n kare olarak yazabiliriz. İşimize yarar ya da yaramaz. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın buradan buraya kadar demek ki kaç nokta işaretlenmiş? Bak m yerine n kare yazdım ya. Evet. O zaman arkadaşlar n kare nokta yok mu? Evet. Başlangıç noktasını da ilave ettim. O zaman demek ki burada da n kare artı 1 nokta var. Burada n artı 1 tane vardı. Altta da n kare artı 1 tane oldu arkadaşlar. Demek ki toplamda n kare artı 1 artı n artı 1 nokta. Bu da eşittir neydi? 1642 noktaydı. Değil mi arkadaşlar? Evet. Bak buradan nasıl söyledik? Bir daha şuradan tekrar edecek olsa bak buradan da birden kök m'ye kadar gidiyor ya arkadaşlar. M'ye gördüğüm yere de zaten ben ne yazdım? N kare yazdım. Bundan dolayı başlangıç noktasını da ilave ettim. N kare artı 1 oldu. Evet. Buradan n kare artı n 2'yi sağ tarafa atıyorum. 1640 oldu. Buradan n çarpı n artı 1 eşittir 1640. N yerine bak 40 dediğim zaman 40 çarpı 41 gerçekten de arkadaşlar 1640 yapıyor. Demek ki doğru cevabımız C şık. Bunların hepsi yıldızlık olduğu için ayrı ayrı yıldız atmayacağım. Geldik 2'ye. Yukarıda üflemeli bir enstrüman olan yan flütün delikleri arası uzaklıkları verilmiştir. Ali şekilde verilen iki parmağını açabileceği maksimum genişlikte açtığında arasındaki uzaklık 3 kök 6 santim olan iki deliği bu iki parmağı ile kapatabilmektedir diyor arkadaşlar. Bakın açabileceği maksimum genişlik neymiş? 3 kök 6'ymış. Anlaştık. Bunda 3'ünü de arkadaşlar içe aldığım zaman, kökün içine aldığım zaman 9 çarpı 50'den ne olacak arkadaşlar? Kök 54 santim olmuş olacak. Tamam.
Ali bu iki parmağıyla aşağıda verilen tuş ikililerinden hangilerini kapatamaz diyor. Şimdi E şıkkından başlayacak olursak arkadaşlar 6 ile 8 aralığı. 6 ile 8 aralığı arkadaşlar dikkat edecekseniz bu aralık. Bu aralıkta 5,6 santimle 2,6 santimi topladığım takdirde ne oluyor? 8,4 santim olmuş oluyor. Öyle değil mi? Evet. 8,4 de arkadaşlar zaten bak 8 olmuş olsa kök 64 oluyor. Benim zaten açabileceğim maksimum kök 54. O yüzden kök 64 zaten kapatma şansı hiç yok. Tamam mı? Buna göre doğru cevabımız zaten E şıkkı olacak. Kapatamaz diye soruyor ya. E şıkkını kapatamıyor. Mesela bir de olana örnek verelim. Kapatılana örnek verelim arkadaşlar. Mesela C şıkkı 1,3 aralığı. 1,3 aralığı arkadaşlar bakın şurası. Yani neyi toplayacağım ben? 2,8 ile 3,5'i toplayacağım. Topladığım takdirde ne olacak? 6,3 santim olmuş olacak arkadaşlar. 6,3 santim köklü olarak ifade edecek olursam bakın 6 olmuş olsa zaten kök 36 olur. Değil mi? Bak 7 olmuş olsa kök 49 olur. Bak 7 zaten değil de hani 7 olmuş olsa bile kök 49. Yani kök 54 kapatabilir arkadaşlar. Tamam mı? O yüzden bakın bu olmaz. Bunu kapatır. Evet. E şıkkı olduğunu zaten söylemiştik. A pozitif tam sayı olmak üzere diyor. Bu laflar önemli bizim için. Sayılarına ardışık tam sayılar kök A, 2 kök A, 3 kök A, 4 kök A şeklinde yazılabilen sayılara da kök ardışık sayılar deniyormuş arkadaşlar. Tamam. Buna göre diyor ifadelerinden hangileri doğrudur? Kök 75 ile kök 108 sayıları kök ardışık 2 sayı şeklinde yazılabilir. Bak kök ardışık olacaksa bakın şunlar görüyorsunuz değil mi? Evet. Köklü ifade olacak. Bir de öndeki sayılar da 1, 2, 3'te bunlar da ardışık şekilde devam edecek. Anlaştık. Şimdi kök 75 dediğimiz arkadaşlar 5 kök 3'tür. Kök 108 dediğimizde 6 kök 3'tür. Bakın 5 ile 6 ardışık sayılar. Kökün içerisindeki sayılar da arkadaşlar birbirinin aynısı. O yüzden bu sayılar kök ardışık sayılardır. Evet, bu şekilde yazılabiliyor. Birinci öncülümüz doğru. 2'ye bakalım. 6 kök 5. Bakın arkadaşlar köklü ifadelerin içine eşitleyeceğim ya. Evet. O zaman bakın şu da 16 çarpı 5'tir. Değil mi? Kök 80 dediğim. 16'da dışarı 4 olarak çıkacak. Bak 4 olarak çıkacak. 4 ile de başında bir de 2 katsayısı var. Ne olacak? 8 kök 5 olacak. Sayıları kök ardışık 2 sayı şeklinde yazılabilir. Ama ben şimdi bak bunları eşitledim diye 6 ile 8 hocam ardışık değil. O yüzden de yazılamaz diye hemen ikinci öncülü elemeyeceğiz arkadaşlar. Belki başka şekilde olur. Belki başka şekilde olacak. Niye? Nasıl? Bak şöyle şu 6 kök 5'i kök 5'te eşitleyemedik. Ama şu 6 2 çarpı 3 değil mi? Evet.
Şimdi o zaman arkadaşlar ben 3'ü kökün içine atmış olsam ne olacak? 9 çarpı 5'ten 45. Yani kökün içerisinde bir 3 çarpanı gelmiş olacak. 80'in içerisinde 3 çarpanı olmadığından dolayı arkadaşlar biz 3'ü değil de ne yapalım? 2'yi kökün içine atalım. 2'yi kökün içerisine attığım zaman kökün içerisinde 4 olarak geçecek. Haliyle 4 çarpı 5'ten de 20 olacak. Yani bu sayımız 3 kök 20 olarak da yazılabiliyormuş. 2 kök 80 de arkadaşlar kökün içerisinde 20 olacak şekilde bakın 80'i 4 çarpı 20 olarak yazabilirim. Değil mi? Bir de önünde 2 katsayısı var. 4 dışarı 2 olarak çıkacaktır arkadaşlar. Bir de önünde 2 çarpanı var. Ne olacak? Bakın 2 kök 80'i de ben demek ki 4 kök 20 olarak yazabiliyorum. Bak kökün içerisindeki sayılar eşitlendi. 3 ile 4 de ardışık. Bak yazabildim. Gördün mü? Bu şekilde yaparak yazabildim arkadaşlar. İkinci öncülde demek ki doğru olacak. Anlaştık. 3'e bakalım şimdi arkadaşlar. Kök 32 ile kök 2 sayıları kök ardışık iki sayı şeklinde yazılabilir ise diyor. X'in alabileceği değerler toplamı 68'dir diyor. Şimdi arkadaşlar bakın bunun önündeki katsayı 1. Kök ardışık iki sayı olacaksa ben kök x dediğim sayı 2 kök 32 şeklinde yazılabilir. Değil mi? Evet. Arkadaşlar o zaman 2'yi de içeri attığım zaman kök x dediğim 4 çarpı 32'den 128 yapacak. X zaten buradan 128 bir gelebiliyor arkadaşlar. Başka bir şeyler de olabilir de 128 de gelebiliyor. Zaten burada x'in alabileceği değerler toplamını 68 demiş. Biz zaten bir tane 128 bulduk. Zaten arkadaşlar bunun olma şansı yok değil mi? Doğru cevabımız C şıkkı. Ama şöyle biraz daha bir inceleme yapalım. Tabi bu arkadaşlar 32, bunun önündeki katsayı 1 ya. Bunun önündeki katsayıyı 2 yapmış olsam ne olacak? Ne kalacak arkadaşlar? Burada 8 kalacak değil mi? Çünkü 2'yi içeri attığım zaman 4 olacak. 4 çarpı 8'den yine 32 gelecek. Haliyle kök x sayısı ne olabilir? Kök x sayısı 3 kök 8 olabilir veya arkadaşlar sadece kök 8 olabilir. Çünkü kök 8 ile 2 kök 8 ile kök ardışık oluyor ya. Evet. Buradan arkadaşlar 3'ü içeri attığım takdirde burası ne olacak? Kök 72 olacak. X de buradan ne gelecek? X 72 gelecek arkadaşlar. Kök x dediğim kök 8 olursa x de zaten buradan 8 gelmiş olacak. Anlaştık. Bak bu değerler de oluyor. Anlaştık mı? Bu da oluyor zaten. Şimdi x'in şu katsayısı arkadaşlar 1 değil de bak 2 değil de şimdi bir de 4 yapalım. Burası 4 olsa zaten 4 kök 2 olarak çıkar. Haliyle arkadaşlar kök x dediğim ya 5 kök 2 olur ya da kök x dediğim 3 kök 2 olur. Değil mi? Buradan da arkadaşlar ne gelecek? Şunu içeri attığım takdirde kök 50 gelecek. X de buradan 50 gelecek arkadaşlar. Buradan da 3'ü içeri attığım zaman kök 18 gelecek. X de 18 olacak. Bunların zaten arkadaşlar hepsini topladığım zaman bir sürü değer çıkacak. Değil mi? 68 olmayacak. Evet. Doğru cevabımız bakın ne çıktı? C çıktı.
Geldik dördüncü ve son sorumuza. ABC 3 basamaklı sayısından her rakamın yerine bu rakamın karekökünden büyük olan en küçük doğal sayı yazılarak kodlama işlemi yapılıyor. Örnek de vermiş arkadaşlar. 36 sayısının kodu. Bak 3'ün karekökünü almış. 6'nın da karekökünü almış arkadaşlar. 3 kök 3 nedir? 1,7 küsürdü. Bundan büyük en küçük tam sayı 2 değil midir? Evet. O yüzden bunun kodu neymiş arkadaşlar? Bak buymuş. Anlaştık. Şimdi kök 6 da arkadaşlar zaten kök 9 olsa 3 yapar. Yani kök 6 dediğim 2 virgül küsür. Değil mi? O yüzden 2 virgül küsürden büyük en küçük sayı da 3 değil midir? Evet. O zaman bak bunun kodu ne olmuş arkadaşlar? Şuradaki 2 ve 3. Yani 23 olmuş. Benzer şekilde bu da aynı arkadaşlar. Olayı anladık. Buna göre 3AB 3 basamaklı sayısının kodu 223 olacak şekilde kaç farklı 3AB sayısı yazılabilir diyor. Şimdi 3'ün zaten arkadaşlar karekökünü aldığım zaman zaten burada yaptık. Neydi o? 2 idi. Zaten o burada. Bizim bununla işimiz yok. Şimdi A'ya bakalım. A'nın karekökünü alıyorum arkadaşlar. Burada ne çıkmış? 2 çıkmış. O zaman A ne olabilir? Bak A ne olabilir? Şimdi arkadaşlar bak ben A'ya, A şimdi zaten bu 3 basamaklı olacağı için A'nın zaten 0 olma şansı yok. A 1 olabilir mi? Bak A'ya 1 dersem kök 1 nedir? 1'dir. Değil mi? 1'den büyük en küçük doğal sayı ne olacak? 2. Olabiliyor mu arkadaşlar? Ben de zaten 2 olmasını istiyorum ya. Evet olur. Olur. Bak 1 olur. 2 olur mu? Kök 2 dediğim arkadaşlar 1,4 küsür. 1,4 küsürden büyük en küçük tam sayı yine 2 olur mu? Olur. Bak bu doldu. 3 dediğim zaman kök 3 1,7 küsür. Bundan büyük en küçük doğal sayı yine arkadaşlar 2 olur. Değil mi? O yüzden bakın A 3 de olabilir. Zaten A 4 desem arkadaşlar kök 4 dediğim zaten 2 olacak. Değil mi? Bak kök 4 dediğim zaten 2. 2'den büyük en küçük doğal sayı 3 olduğundan dolayı bak olmayacaktır. Ben ne olmasını istiyorum? 2 olmasını istiyorum. Evet. Demek ki A'nın alabileceği değerler kaç taneymiş? 3 taneymiş. Şimdi gelelim B'ye. B'nin de karekökünü aldığım zaman arkadaşlar bakın bu sonuç olarak neye çıkacak? Bakın 3 olmasını istiyorum ben, değil mi? 3 olmasını istiyorum. Peki A, ben B'ye 4 desem, bak 4 desem kök 4 2 ya, 2'den küçük en büyük, 2'den büyük en küçük doğal sayı 3 değil mi? Evet 4 olur. Bak benzer şekilde 5 desem olur, 6 desem olur, 7 desem olur, 8 desem olur, 9 desem olmaz. Niye? Kök 9 3 olur. 3'ten büyük en küçük doğal sayı 4'tür çünkü. En fazla 8'e kadar dayandırabiliyoruz. Demek ki B'nin alabileceği 5 farklı değer var arkadaşlar. 3AB sayısı kaç tane yazılabilir diye soruyordu. Şimdi A'nın 3 tane hakkı var. B'nin de 5 tane hakkı var. O yüzden 3 çarpı 5'ten arkadaşlar 15 farklı sayı yazılabilir. Anlaştık mı? Buna göre doğru cevabımız C şıkkı. Hepsi çok güzel arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.